Merhaba Türkiye.
Yeah.
Merhaba Türkiye.
İnsanlar Varanasi'ye yaşamak için değil abi. Ölmek için geliyor. Adam çişiniyor. Baksana abi. Ee, şimdi burada ölüleri yakma yerinde abi, ölüler burada. Elim ayağım titriyor. Şurada. Çoğalmaya bak. Oo, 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 oo. İçecek miyim? Tabii ki içeceğim. Oh mis gibi abi, süzüyor. Hiç deme. Buradan bizi de yaptı. Arkadaşı da yaptı. Yeni bir ölü geçiyor. Abi her yerde işiyorlar. Her yerde işiyorlar. Ya. <laughs> Ya. Varanasi'deyiz akşam akşam. Bakalım dedim nasıl bir yer, sakin gözüküyordu falan filan. Abi ya Hindistan'ın her yeri aynı. Ulan bir de köpek avlıyorlar. Şöyle bir e, otel tuttum son üç günüme, üç günüm için. Dedim ki hani biraz rahat edeyim. Şehrin trafiği yine böyle akıyor. Yine böyle bir kafe var yan tarafta. Güzel gözüküyor. Bakalım nasıl geçecek günlerimiz. Yani güzel geçti bence şu ana kadar. Daha da güzel olacak galiba çünkü Varanasi çok farklı bir yere benziyor. Enerjisi falan çok daha iyi geldi bana. Umarım daha iyi olur. Şimdi otelin direkt girişinde böyle bir yemek yeri var diye gösterdim ya. Merak ettim tadını, yiyeceğim. Akşam saat on ama çılgın kalabalık var ya. Bu şehir de öyleymiş. Olur. Ben Chole Bhature diye bir şey istedim. Yemeğim geldi. Yemeğim şöyle bir şey. Bature diye bir şey. Şöyle bir şey. Tam göstereyim daha iyi görürsün. Şöyle bir yine bir şişmiş bir ekmek var böyle. Buna batıracağız abi. Soğan da var. Bu sefer böcek yok içinde. Kafam rahat. Yiyeceğiz. Bakalım nasılmış. Merak etmiyor değilim. İçi şeymiş. İçi peynir bunun. Yani şöyle göstereyim. İçi peynir dolu bunun. Sıcak böyle güzel bir şeye benziyor. Bakalım. İnşallah güzel olur. Aa, bu güzel bir şey. Abi şöyle bir şey batırıp batırıp yiyorum. Ya şöyle göstereyim yine. Şuraya böyle batırıyorum. Şurada peynir var yine. Bitirmek üzereyim. Bir yarım kaldı falan. Şimdi onu da ekliyorum üstüne. Ee, bu bunu yedik. Sırada yiyeceğim başka bir şey daha var. Ben doymam abi. Peynir kulçe yiyeceğim. Peki bunu nasıl yiyorum? Bunu böyle yuvarlak yaptıktan sonra abi şöyle içini doldurdum ya. Şöyle yapıyorum abi.
Yok, mükemmel bir şey. Wow, güzel bir şey. Ay gayet lezzetli abi. Harbiden lezzetli. Alıştım abi ben bunların yemeklerine. Türkiye'ye gelince bir de beğenmiyormuşum hiçbir şey. Şu peynir kulçe denen bir şey istedim abi. Amritsari peynir kulçe denen bir şey var burada. Ben onu isteyince arkadaş bana bunu ikram etti. Bu ikram ettiği şey de abi Gamla Lassi. Ee, şu şöyle bir şey. Onu da içeceğim. Gün gün gelip gelip burayı bitireyim ya. Ne yemek varsa yiyeyim ki aklımda kalmasın bu adamların yemekleri. Abi bu peynir kulçe denen şey de geldi. Şöyle bir şey. Şu yine bir ekmek yağlanmış falan. İçi de yine peynir var abi. Şöyle açayım bak. Oo, çok güzel gözüküyor. Oo, harika gözüküyor. Bir de böyle nohutla ilgili karışık bir şey var. Adam dedi aynı şekilde ye. Ekmeğe sar ye dedi. Ben öyle yiyeceğim. Bir yanda her zamanki gibi soğan var. Bir de bana bunu ikram etti. Söylemiştim. Onları deneyeceğim. Bakalım nasıl. Böyle içine koydum. Ee, şöyle ekmeğin içine koydum abi. Bir bakalım nasıl olacak. Keyifli olacak mı? Şimdi bunu yiyeceğim. Abi dehşetül vahşet. Abi inanılmaz bir tat. Ve son olarak şu arkadaşım bana ikram ettiği şeyi içeceğim. Ne olduğunu da bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Karşınızda sizle beraber içeceğim. Yo, ama bu şey yoğun süt, şekerli şeker, şeker çok fazla konmuş bir süt düşünün. Ama içinde bilmediğimiz yani hafif baharatlı bir şey var. Aynı zamanda şekerli. Şöyle bir şey. İçer miyim her zaman? Yok. Ama bırakır mıyım? Tabii ki hayır. Hindistan çok güzel abi. Sevdim ama az kaldı gitmeme. Ölülerin yakıldığı bölgeye geldik. Burada şimdi Ganj'da yıkananlar var. Burada, burada yıkanmayı kendilerine önemli görüyorlar. Şöyle göstereyim. Ganj çünkü Nirvana'ya aktığı düşünülen ve hiç kirlenmeyen bir su olduğu düşünüyorlar. Ama normalde ee, şey Hindistan hükümeti bile bu suya girmeyin diyor. Ama bunlar ısrarla girmeye devam ediyor. Abi yolumu karıştırdım galiba. Yolumu karıştırdığım için yolu bulamadım. Sadece o yıkandıkları yere gidebildim. Yakma töreninin olduğu yeri arıyorum. Oh. Şöyle dar sokaklardayım.
İnanılmaz bir şey. Ölülerin dumanları hep havada abi. İnanılmaz bir şey abi. Burada odun modun satıyorlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunların arasından geçiyor. Abi çok zor bir deney. Gerçekten. Şu bölgede e, bu adamların ölüleri yakılıyor. Birazdan oraya çıkıyorum. Gidip hızlı bir şekilde görüp geleceğim. Çok etkileyici abi. İnanılmaz bir şey. Şimdi burada ölüleri yakma yerinde abi, ölüler burada. Elim ayağım titriyor. Şurası abi. Hemen çekip gidiyor. Çünkü çok rahatsız oluyorlar. Ee, çok yoğun duman, perişan haldeyim. Abi ben çıkayım buradan, çok fena. Abi çok fena. Don't touch me bro. Abi ölülerin yapıldığı yer korkunç bir yer. Korkunç bir yer abi. Aklım gitti ya. Ha şimdi ölü geçiyor abi. Yeni bir ölü geçiyor. Abi çok kötü bir deneyim oldu benim için. Odunları toplamışlar abi. Yakıyorlar abi. Yani ben ki ya <laughs> cümle kuramadım. Normal bir deneyim bu. Ben ki normalde hiç korkmam. Yani çünkü daha önce çok ölüyle <laughs> muhatabımız olmuştu ama harbi şey, korkunç bir. Normalde çekime izin vermiyorlar kesinlikle. Bir yolunu buldum. Biraz gizli çektim. Biraz da normal çektim. Oh. <laughs> Do fast. <laughs> Oh. Şimdi buradan yürümeye devam ediyoruz. Abi ölülerin olduğu yerde acayip bir duman. Böyle insanın rahatsız edecek bir koku, <laughs> berbat bir ortamdı. Şimdi oradan ayrıldım. Uzaktan işte şu bölgede yakılıyor. O içine girdiğim yer orasıydı, dumanların yükseldiği yer. O bölgeden ayrılıp biraz başka bölgeye gideceğiz. Delirtti beni. Bir tanesi var var ya, etrafımda dolaşa dolaşa çıldırttı beni. Ama burada bu arkamızda gelen tipler var ya, fenalar. Yani şöyle düşün. Ha, video çekiyorum. Yani kamerayı alacak diye artık böyle cebime koydum yani. Şöyle ara sokaklarından iniliyor bu bölgeye. Bu bölge işte o ölülerin yakıldığı bölgenin olduğu ya yer. Adam çişiniyor. Baksana abi.
Böyle ilginç bir yer. İnsanlar burada neden yakılmak istiyor? Çok basit. Bedenin ruhtan ayrılmasını sağlamak için. Beden ruhtan ayrılsın ve kurtulsun. Çünkü beden hiçbir şeye yaramıyor. Yaktığımız zaman nirvana'ya ulaşacak. Yine bir ölü geçiyor abi. Abi yine ölü geçiyor. Ee, burada yılan sokulanlar, çocuklar ve e, hamileler yakılmıyor abi. Onlar yakılmıyor. Yılan iyileştirici bir gücü olduğuna düşünülüyor ve yakılmıyor. Peki onlara ne yapılıyor abi? Taş bağlanıp ayağına. Ganja atılıyor öyle aynen. Hindistan'da yılda on beş bin kişi yılandan ölüyormuş. Bu e, yakılan ölülerin e, odun masrafı abi dört saat boyunca yakılıyor. Yaklaşık e, bu yakılma şeyi de iki yüz üç yüz kiloluk odunla oluyor. E, hal böyle olunca ne oluyor? E, insanlar bunun için de dileniyor. Sağda solda ölünün sahipleri. İşte ben orada ölüleri seyrettikten sonra benden yardım istediler. Biraz bir, bir şeyler verince de ha yeterli değil diye şey yapıyorlar. Bir bakıma onu da ticarete çevirmişler. Ölümü seyrediyorsan parasını vereceksin diye. Abi Hindistan çok değişik bir yer. Hayat sürekli akıyor. Sürekli. Hiç durmuyor abi. Ama burada biraz farklı akıyor çünkü insanlar insanlar Varanasi'ye yaşamak için değil abi. Ölmek için geliyor. Hatta buraya gelip e, yıllarca ölmeyi bekleyenler var. Tabi adam parası yok, misafirhanede kalamıyor. Ne yapıyor abi? Battaniyelerde birbirlerine sarılarak günlerce dışarıda yaşayıp ölümünü bekleyenler oluyor. Yine devam ediyoruz abi buradaki yaşama.
Hi. Where are you from?
<laughs> I'm from Turkey. Turkey bro.
Turkey.
Yeah, yeah.
Hi Turkey.
<laughs> Say, say merhaba Türkiye.
This is a good person. Huh?
Merhaba Türkiye.
Merhaba Turkey.
<laughs> Thanks very much. Have a nice day. İşte burada yürüyoruz abi, yine yakaladılar. Sürekli gelip yakalamaya çalışıyorlar beni. Burada bazı yerlerde kuyruk görebilirsiniz sürekli Hindistan'da. Bunlar hep e, tapınakların kuyruğu abi. İnsanlar tapınakta kuyrukta duruyor. Kuyruk çok uzun bak, bayağıdır yürüyorum. Ve halen devam ediyorum. Kuyruğun sonu bir gelmiyor abi. Ve küçük bir tapınak, çok büyük bir tapınak değil bu kuyruğun olduğu yer. Yani Hindistan'da her yerde böyle bir şey görebilirsiniz ama bu Varanasi'de ekstra. Çünkü Hinduların orijini olduğu için burası ister istemez biraz daha e, kalabalık, dinlerinin merkezi.
olarak gördükleri bir yer. Şöyle tanrısal şeyleri var, bu adamları satıyorlar. Ortalama fiyatlarını söyleyeyim. Orta boylular, namaste. Orta boylular fiyatları işte kazıklamaya çalışsa üç yüze satmaya çalışıyor ama yüze kadar, yüz elliye kadar alabiliyorsunuz. Yukarıya doğru iki yüz liraya, iki yüz rupiye alabilirsiniz. Yani üç dört parça alıp dört yüz rupi falan verirseniz hatta beş parça alabilirsiniz seksen ortalamayla. Ne eder? dört yüz rupi iki yüz lira eder. Ama adamlar tekini üç yüz liradan satacağını söylüyor ilk konuştuğunda sizinle. Öyle bir <laughs> yanlışa düşmeyin. Şehir iki parça ayrılmış şekilde. Çok iyi yerler de var. Çok kötü yerler de var abi. Böyle hediyelik satan yerler oluyor. Karma çorma her şeyi satan yerler de oluyor. O arkadaş da masala tea yapıyor. Namaste. That's masala tea.
Masala tea.
Yeah, masala tea burada yapılıyor. Bu süzgecin içerisinden çevriliyor ve içiliyor. Aslında içebiliriz. How much?
Four twenty ten
How much is a masala tea? twenty.
one ten rupees.
ten rupees. Oh, yeah.
Ten rupees.
Give me bir tane, give me one.
Give me.
Verecek abi. on rupi diyor. İçecek miyim? Tabii ki içeceğim. Oh mis gibi abi süzüyor. Hiç demeyin sonra içmedi. Ee, içti veya deneyeceğim. Abiyle tanışıyoruz. Yado abimizin adı. Ee, şöyle adamın ayağında da çorap yok falan filan. Ayakkabı yok. Ben de Ömer dedim. Şu şeyden aldım. Şuradan aldım içeceğimi. Şurada oturdum abi şu şekilde. Ee, içeceğimi içeceğim abi. Şöyle çift. Oh mis gibi kokuyor. Dayının ayaklarını gördükten sonra ee, nasıl içeceğim bilmiyorum. Şöyle. Ee, şuralara bakar mısınız abi? Ama ben alıştım bu ülkeye abi. Oo, mükemmel. <laughs> Abi her yerde işiyorlar. Her yerde işiyorlar. Vallahi çıldıracağım abi. Yolun ortasında iç, işiyor ya. Daha her şeyi kaldırabiliyorsun ama bu işeme işini kaldıramıyorsun. Her yerde çişini yapan. Hele büyüğünü yapan da gördüm de. Onu videoya çekemedim abi. Kalk, ya bakamadan geçtim ya. Fena. Abi Hindistan nasıl? Hindistan nasıl bir yer derseniz bakın burada bir kalabalık var. Burada lüks mağazalar var.
Sağımda solumda ayakkabısı olanlar var. Bir de bakın lüks mağazanın önünde de yine küçük e, bağış yapabileceğiniz tapınaklar var küçük. Ya Hindistan böyle bir yer. Yani her şey üst üste. Ya zenginle fakir arasındaki uçurum o kadar çok fazla ki. Rezalet. Rezaletin ortasında abi karşısında bakın şöyle lüks bir site. Ama şu tarafa bakın abi. Ve şehrin bu tarafı bambaşka. Çok ilginç bir ülke bu konuda. Uçurum çok net ortada. Hani bana Hindistan ne desen, yani senin için nasıl bir şey ifade ediyor? Abi şu ve şu abi. Şu derme çatma yerler abi. Bu ki orta düzey derme çatma bir yer. Çok daha rezaletlerini videolarda gördünüz. Otele doğru yürüyorum. Akşam ee, bunların bir ayini var. Ayine katılacağım. Bu ölen kişileri moksha olduklarına dair bir inanış var. Akşam bu ayinlerine katılacağım. Ka- ayinlerinde nasıl bir şey var onu merak ediyorum. Abi yürümeye devam ediyor. Şöyle tipler de çoğalmaya bak. Oh, oh, wow, wow. Wow. Adam beni bir tuttu, motora çarpıyordum. Namussuz pezevenk. Ulan böyle bir şey var mı abi ya? Adam bir tuttu beni. Motorun altında kalıyordum abi ya.
Should I say?
Merhaba Türkiye.
Merhaba Turkey.
Ah, thanks very much. <laughs> Ee, şimdi buraya geldim. Ee, burada e, bunların seremonisi var. Her akşam yapılıyor abi. Her akşam burada e, Ganj'a karşı e, yapılan bir seremoni var. Bir bakıma Tanrı Shiva'yı kutsamak için. E, şöyle göstereyim kalabalığı. Şu merdivenlerin aşağısında herkes kon, e, konaklamış bir şekilde duruyor. Seremoni birazdan başlayacak. E, arkadaşım Ankur e, bir Hindu. Ondan bayağı bilgi alıyor. Brahma denen bir yaratıcıya inanıyorlar öncelikle. Bu Brahma'nın dışında Vishnu diye bir tanrıları da var ekstra. Onun dışında Shiva diye bir tanrıları var. Ee, bir de Ganesha var yanılmıyorsam. Bu tanrılardan Brahma aslında gerçek tanrı o, yani çok tanrılı değil aslında, Brahma'nın versiyonları hepsi. Ee, Vishnu burada, e, Brahma her şeyi yaratırken Vishnu e, her şeydeki dengeyi sağlıyor.
E, Shiva yıkım tanrısı. Her şeyi yıkıyor çünkü bir döngü gerekiyor. Brahma da ise bu döngüyü yeniden e, döngüselliğe katıyor. Aslında bir karma olduğu için bu adamların inanışında sürekli e, bir döngüsellik var. Bu anlamda Brahma yaratılışı temsil ederken e, Shiva bir yıkımı temsil ediyor. Şimdi karma denen olay çok önemli. Çünkü e, bu insanların tamamı burada sınıfsal farklılıklara sahipler. Kast sisteminden kaynaklı, yani bazısı Brahman, bazısı Kshatriya, bazısı Vaisya, bazısı Sudra ama e, e, burada e, herkes eşit bir şekilde e, davranıyor. Burada e, şey kastlar arası farklılık yok çünkü Tanrı'nın huzurunda olduklarına inanıyorlar. E, ni, e, Ganj Nehri'nde yıkanmak çok kutsal olduğu için e, Ganj Nehri tercih ediyor ama inanılmaz kirli bir su abi. Şimdi şöyle biraz daha yakından baktığın zaman zaten suyun renginden belli abi. Şey, Hint, Hindistan hükümeti de aslında burada yıkanmalarını hoş karşılamıyor. Ama e, yine tercih ediyorlar. Şu anda seremoniyi onlar beklerken ben bazı şeylerden bahsedeyim. Namaste. Yani insanların bu dünyada görevleri olduğunu düşünüyorlar. Bu e, Hinduizm'de aynı peygamberlik denen bir kavram yok. İnsan sonradan da peygamber olabilir. Peygamberleri olduğu, peygamberliğin de elde edilebileceğini düşünüyorlar. İnsanlar karmalarını e, düzgün bir şekilde yaparlarsa, iyi bir şekilde görevlerini yerine getirirlerse karmaları e, oturacak. Bu arada seremoniyi bekliyorum burada. Seremoni olacak. O, o yüzden anlatmaya devam ediyorum. Burada da Ganj'da yine yıkanan bazı insanlar var. Yani görebilirsiniz suyun içerisinde yıkanıyorlar. Ama bu suyun kutsal olduğuna dair abi bir inanış var. Ee, in, inanışa dair yaptıkları bu şey onları ve bunu Ganj Nehri'ne benim için gönderecek. Yeah. İşte bir doktor arkadaş, biraz önce tanıştık. Bana dua etmem gerektiğini söylüyor. I translate. Brahman bir arkadaş. Ee, bu arkadaşların bir de e, Vaisya diye bir sınıfı var. Kshatriya, e, Parya and Sudra. Yeah. Bu sınıfları var. Arkadaş Brahman.
Ma Ganga. This uh, river, Ma Ganga.
Maganga. Maganga'ya dua etmek için ve burada
To pray Ma Ganga every mornings and every evenings.
her sabah her akşam burada Tanrı'ya dua ediliyor Maganga.
Different, different where the place and we comes
Bu arada hani şey de hoş değil. Yani bu adamlar tamam pis. Gerçekten pisler ama bunun ekonomik durumla da çok alakası olduğunu düşünüyorum. Ya bir doların altında bir ortalama gelirleri var bu adamların. Bir grup çok şık ve güzel bir yaşam yaşarken diğeri ise Hinduizm geleneğine bağlı olarak mevcut yaşamına uyum sağlayıp mevcut yaşamın getirdiği e, bütün her şeyi, bütün dengeyi kabul etme telaşında. Bu arkadaşlar da yine Ganj'a karşı bakın dua seremonisinde dua ediyorlar. Ganj hep bu şekilde kutsal sayılıyor. Burada da abi inanılmaz bir yağmur yağıyor. Seremoni olacak <laughs> diye geldik. Ya. E, seremoni olacak diye geldik. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. Seremoni iptal olur mu? Bu adamlar dinine bu kadar düşkün. Bir de ağacın altına girmişler abi. Ağacın altında şimdi şimşek mimşek çakar. Ama Ganj'ın kenarında hiçbir şey olmaz diye düşünüyorlar. Şöyle boşaldı burası. Benim ayağımın getirdiği şans. Yağmur biraz durdu. Bu arada buradaki o sınıfsal farklılık e, burada çok bir şey ifade etmiyor ama normalde e, net bir sınıfsal farklılık var. Çünkü ben Hindistan'da dolaşırken gördüğüm şey şuydu. İnsanlar bir kısmı çok lüks villalarda yaşarken hemen karşısında ayakkabısı olmayan adamlarla karşılaştım. Bu da hayatın dengesi diye bakıyorlar. Bunlar şükür ediyor bu duruma çünkü bu durumdan rahatsız değiller. Ee, ama Hindistan'da e, yalnızca bu bahsettiğim tanrılar yok. Çok fazla tanrı var. Şimdi Ganj Nehri'nin kıyısında bekliyoruz. Arkada e, müzik çalıyor duyduğunuz üzere. Karşımda şöyle bir topluluk saat altı buçuğu bekliyor. Çünkü her gün ve her sabah akşam olmak üzere sabah e, beş buçuktan yediye, akşam altı buçuktan sekize burada seremoni düzenleniyor. Birazdan seremoni başlayacak. Yine insanlar Ganj Nehri'ne karşı bekleyip burada kendilerini kutsayacaklar. Tanrı'ya dualar edecekler. Arkamda nasıl bir görüntü var? Abi dua ediyorlar.
की, बाबा विश्वनाथ की, माता अन्नपूर्णा की। दोनों हाथ
इदामभिः दिवः षडाग्गोषिव्रियति विदित्थ।
Şimdi burada kutsuyor abi onları hepsini tek tek alnına vuruyor. Şöyle kutsama oluyor. Çünkü şu anda e, seremonideyiz ve burada kutsal ateşten gelmiş bu. E, burada görüyorsunuz. Kutsal ateşten bir parça alıp alnlarına sürüyorlar. Thanks very much. Abi beni de yaptı. Şu anda alnımızdan bizi de yaptı. Arkadaşı da yaptı.
Abi seremoniden çıktım. Alnımda zaten görüyorsunuz. Beni kutsadılar abi. Şu şekilde şey yapıyorlar. Just you are. <laughs> Bu şekilde bağırıyorlar. Ya. Ya. Ya ya ya. Adamlar bir baktım bağırdı abi. Ne yapayım dedim. Bu şekilde <laughs> gel diye falan diye bağırıyorlardı. Şok geçirdim. Ee, dedim ki bir motorla gidelim bakalım nasıl oluyormuş. Hindistan sokaklarında motosiklet belki süremiyorum ama motosikletle gezmeyi de <laughs> biliyorum. Hindistan'da bir e, motosiklete binmemiştik. Onu da tamamlıyoruz. Bakın yolda inek olduğu zaman abi direkt yavaşlıyorlar. Çünkü risk taşı, taşıyor bu durum onlar için. Hayır yok. Amigo! <laughs> Bazı motorlar kamerayı görünce bizim peşimizden gelmeye başladı. Ya. <laughs> Ya. Ya. <laughs> Eğleniyoruz abi akşam akşam. Çok fena trafik yani şöyle baktığınız zaman inanılmaz bir trafik var. Sürekli dur kalkı olan bir trafik. Ve motorla e, ki daha rahat. Yani şu arabanın halini düşünemiyorum. Bu arkadaş da biraz sürmese iyi olacak ama anam dilim ağladı. Varanasi çok farklı bir deneyimdi. Sürekli bir e, ölü kokusu altında baharatla karışık. E, her şey bir aradayken bir de kalabalığı da ekstra çünkü burası dini bir merkez onlar için. Bu arada ölüler sadece Varanasi'de yakılmıyor. E, Hindistan'ın her tarafında ölüler yakılıyor. Varanasi sadece bunun merkezi olan bir yeri. Daha e, e, şey ritüelleri farklı, yani daha mistik bir alan diyelim yani. E, Varanasi dışında Hindistan'ın tamamında ölü yakılıyor. Yakılmayanlar daha önce de dediğim gibi e, işte çocuklar, hamileler ve yılan ısırılan kişiler. Bunun yanında sadular da yakılmıyor. Sadular da işte bütün dünyevi ihtiyaçlarını bırakan şu turuncu giyimli yerde benim para bıraktığım kişiler. Bunların sahtekarları da var. Onlar genelde para istediği için anlıyorsunuz zaten para istemelerinden dolayı onların e, sahtekar olduğunu. Normal sadular öyle para istemek için gözünüzün içine bakmaz. Sadece orada duruyor. Siz verirseniz artık onlar dünyevi ihtiyaçlarından arınmış insanlar. Onlar da yakılmıyor. Onlar genelde ya gömülüyor ya da Ganj Nehri'ne atılıyor. Çünkü onların bedenleriyle ilgili zaten bir problem yok. Varanasi'den sevgiler, saygılar, yorum yapan, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Eyvallah.